Bunu hemen Elif Sinem'e haber vermem lazım. Kapibara buradaymış. Elif'in en çok istediği. Nerede bu kapibara ya? Buraya girmemiş. E kirazın orada da yok. Burada olabilir. Burası kahverengi onun gibi. Aa burada da yok. Burada da yok. Nerede bu kapibara? Bu ne? Aa burada civciv var. Kapibara buradaymış. Elif neredesin? Elif'in en sevdiği kapibara mıymış? Neymiş? O buradaymış arkadaşlar. Neredeymiş bu kapibara? İlk önce Elif Sinem'i bulmalıyım. Elif Sinem orada. Elif. Elif buldum Elif Sinem'i arka... Aa, Elif yok. Babası var, Elif yok. Elif nerede?
Ne oldu Zehra, ne oldu?
Kapibara buradaymış.
Ya bu nerede bu kapibara? Ben de görmek istiyorum. Çok sevinçli.
Elif Sinem.
Kapibarayı sevdim ben.
Kapibaraya alerjin mi var? Çok yaşa anneciğim.
Evet.
Anne daha yeni ben kapibarayı sevdim.
Hani nerede anneciğim? Ben de görmek istiyorum.
Gel çabuk gel.
Sen onun oyuncağını almıştın. Göster bana nerede olduğunu. Hadi göster çabuk. Kapibara nerede kapibara? Bakalım bu sarı odada yok. Nereye gitti bu?
Nerede nerede?
Aa burada bir salıncak hareket ediyor. Burada mı? E burada da yok. Nereye kayboldu? Orada mı yoksa? Söyleyin çabuk. Orada mı ya? Saklamayın benden. Hani nerede? Ah şaşkınlar, beni mi kandırıyorsunuz? Bu kapibara nasıl bir şey ya? Bana da gösterin.
Ya şöyle sevimli kedi gibi, kediden biraz daha topak böyle çok güzel bir şey.
Baba balonu ver.
Kedi.
Fare gibi ya, biraz dişleri falan.
Fare mi? Ay ben çok korkarım fareden.
Arkanda arkanda Zehra, arkanda tam.
Nerede arkamda? Hani nerede? E yok burada. Şuraya falan mı girdi acaba? Ay gidiyorum biraz, biraz da korktum fare deyince ama. Bakacağım bakacağım. Hani nerede? İşte burada. Aa işte burada. Bu ne böyle ya? Fare desem fare değil. Kedi desem kedi değil. Köstebek desem köstebek değil. Bu muymuş kapibara? Ay bu ne yapıyor ya? Ay bu yürüyor ben. Kaçın kaçın kaçın.
Ne oldu ne oldu?
Ya ben çok korktum bundan.
Kaç kaç kaç.
Kapibara Elif Sinem hiç sevimli değil bu. Ben bu balonu kapibaraya verebilir miyim?
Ya hayır.
İyi tamam al hadi.
Baba gel.
Elif annem kapibarayı ben sevmedim.
Lambayı patlattı. Lambayı patlattı. Elif bir odaklan da bitir.
Elif ben bunu hiç sevmedim ya, biraz korktum.
Tek.
Ya ben hayır gitmeyin yanına.
Gideceğiz gideceğiz. Koş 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 koş.
Gitmeyin ya. Eyvah Elif bunu kesin eve götürecek. Murat Bücür, Bücür istemez onu. Bücür istemez. Ay bir dakika. Orada olabilir mi? Pizzayı falan kemiriyor olmasın.
Aa arkasında arkasında.
Hani nerede?
Arkasında.
Ay Murat korkutma beni ya. Arkasına mı girdi?
Evet.
Elif nerede? Eyvah Elif Sinem kahvaltı gevreğinin içine girmiş. Elif kapibara var içinde.
Göstereyim mi?
Kapibara var içinde. İşte burada. Bu ne ya? Kahvaltı gevreğiymiş. Kapibara gibi kahverengi.
Kaldır baba beni.
Elif Sinem de aynı.
Kaldıramıyorum Elif.
Bakar mısın? Aynı renk oldu Elif'te.
Anne onu bulup eve götüreceğim ama benim artık evcil hayvanım.
Hayır, Bücür kıskanır ve ağlar ve üzülür. Murat hayır, kesinlikle eve istemiyorum.
Ya Bücür'le arkadaş olur belki.
Elif kesinlikle istemiyorum. Hayır istemiyorum. Elif Sinemcim hadi çık oradan gel. Kahvaltı gevreğini seviyordur, şimdi gelir seni kemirir o, gel. Bak ya bak, ağzını alma sakın, hadi gel. Hadi çıkıyoruz buradan. Kapibara, kapibara falan istemiyorum ben, hadi. Gidelim mi? Ay çocuklar o taraftan koşturarak geliyor galiba orada.
Yardım edin.
Murat burada kaldı, Elif'e yardım et. Eyvah, süt kasesinin içinde kaldı Elif. Hadi gel yardım edin.
Çıkarıyorum valla.
Hadi çıkaralım seni hadi. Hoppa. Ben gidip yetkililere söyleyeceğim, o kapibarayı buradan
Hayır, hayır,
Hayır hayır
çıkarsınlar.
hayır.
hayır, biz onu eve götüreceğiz, hayır.
Ne eve götürmesi? Hayır ben onu eve falan götürmem. Elif ne yapar biliyor musun? Mobilyaları kemirir annem o.
Wow.
Wow diyor ya, çılgın mısın kızım sen?
Elif kalk kalk. Mobilyaları kemirsin
Aa, Elif düştü. Hadi gel anneciğim çık hadi.
Eğlenceli.
Eğer çıkmazsan ben gider onu söylerim, buradan çıkarttırırım.
Ben çıkarım.
Hadi çıkaralım gel. Hoppa. Ah Murat. Biraz önce buradaydı, gördüm sanki. Nereye gitti? Nereye gitti Elif Sinem kapibara?
Bilmiyorum.
Tamam onu bulalım da ne yapalım biliyor musun? Seni bir yere götüreceğim, oraya haps şey yapacağız. Kafese koyacağız, gel. Elif yine düştü. Ben gidiyorum, hoşça kal. Murat ben baş tarafta yeşil odada bir tane şey gördüm. Kafes gördüm. Kapibarayı onun içine kapatacağım.
Tamam hadi o zaman gidelim.
Hadi gel gidiyoruz. Elif'i de buraya kapatsam nasıl güzel olur.
Elif'i de al, Elif'i de al.
Elif Sinem süt kasesinin içine düştü. Murat yardım et. Hadi çık annem çık. Bulacağız onu, oraya şey yapacağım, kapatacağım hadi. Elif gitme oralara. Acaba dolabın içine mi saklandı? Bak kızlar da onu arıyor Elif. Elif çocuklar da onu arıyor. Aa Murat, Elif Sinem hiç umurunda değil. Bütün çocuklar onu arıyor. Elif Sinem aramıyor onu. Ama ben bulacağım o kapibarayı. Nerede bu? Bulacağım onu, hapsedeceğim. Elif gel anneciğim hadi gel. Hadi gidiyoruz gel. Murat orada mı? Orada mı?
Yok buralarda yok, nerede hiç bulamadım.
Nereye gitti acaba ya? Burada mı? Meyve falan sever mi? Neyle beslenir o Elif Sinem?
Kirazın arkasındaydı Elif de aynı gördüm ben Zehra, oradan kaçtı herhalde.
Orada da yok. Nerede ya? Nerede? Orada da şu an yok. Önceden orada olmuş olabilir ama. Murat burada. Şu civcivin yanında olabilir mi?
Evet evet olabilir civcivin yanında.
Civcivin yanında da yok. Eyvah. Nereye gitti acaba? Elif nerede?
Elif kayboldu.
Elif kayboldu.
Elif Sinem.
Elif kesin onun peşinden gitti, ben sana diyeyim.
Evet.
Ben bu tarafa gidiyorum, sen Elif'i al da gel. Elif burada.
Elif gel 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 evet gel gel.
Gel anneciğim gel, bu tarafa gidiyoruz. Erimiş dondurmalara bakacağız. Çocuklar burada koşturuyor, kapibarayı arıyor biliyor musun?
Aa şurada şey var.
Ha nerede?
Kurabiye adamın yanındaydı daha yeni.
Kurabiye adamın yanında da yok. Mısırı çok sever Murat. Arkasına baksana, orada mı? Orada mı?
Oynuyor oynuyor arkasında.
Burada mı? Çekil bakacağım.
Arkasında arkasında.
Bakacağım bakacağım.
Gördünüz mü siz?
Kapibara. Evet kapibarayı gördünüz mü?
Ben de gördüm. Çok korktum.
Şunun arkasına saklandı diyor, bakacağım şimdi, tamam mı? Burada mı? Dur bakayım. Ya Murat sen sallıyor musun? Aşk olsun ama ya. Şaşkın ya. Vallahi yok bak burada.
Burada dev mısır var, görüyor musunuz çocuklar? Kapibarayı bulacağız. Nerede buldun? Söyleyin, yol gösterin bize.
Gel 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 bu tarafta bu tarafta.
Bu tarafta mı? Ben bu kafesin içine hapsedecektim. Eyvah, kapibarayı bulamıyoruz ya. Nereye gitti bu kapibara?
Elif.
Elif annem o da bulamadı. Barbie kutusunun içine zaten girmez şaşkın. Parayla ne iş olur zaten, değil mi? Burada erimiş dondurmalar var Murat.
Yumurtaları kemiriyor, yumurtaları bu kapibara.
Burada da yok, hiçbir yerde yok. Acaba bu tarafa mı gitti? Murat gördün mü oradaki gezegenleri?
Evet.
Gel oraya gidelim hadi.
Evet orada bir kız var, gördün mü kızı? Bak duvarda
Bak o tarafa gidelim. Kızlar, kızlar astronotun o tarafa bakacağız, hadi gelin.
Gelin gelin size bir şey göstereyim.
Kız bu kapibara şey olmasın, gezegenden gelmiş olmasın. Bak gezegen bölümüne gidiyoruz.
olabilir olabilir geç.
Eyvah. Burada bir tane uzaylı kız var. Bizim kızlar ne yapıyor ya? Aa, dans ediyorlar. <laughs> Murat koş. Dans ediyorlar. Elif'in tokaları nasıl parlıyor öyle. Kapatma kapıyı. <laughs> Ah! Ya benim başım dönüyor burada. Ben çıkacağım buradan. Nerede bu ya? Nerede bu? Nerede bu? Aa, burada da yok. Burada da yok. Kapibarayı bulacağım. Elif Sinem eve götürmeden arkadaşlar hemen onu bir yere saklamam lazım. Neredesin? Pisi pisi mi diyeyim? Kuçu kuçu mu diyeyim? Nerede bu hayvan ya?
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Eyvah geldiler ya. Tüh, onlar gelmeden ya. Murat sen gelsene benimle. Onlar orada oynasın.
Ne oldu ne oldu?
Kapibarayı bulacaktım. Buradan hemen gönderecektim ben. Elif Sinem eve götürecek yoksa.
Ya ne yapalım hadi gönderelim o zaman.
Sana bir şey diyeyim mi? Bütün o var ya mobilyaları baştan dizersin. Hepsini kemirir o.
Ah ah merdivenden de çıkıyor çıkıyor gidiyor gidiyor.
Kaçtı mı yukarı?
Gördün mü? Evet evet yukarı kaçıyor bak bak gidiyor.
Ay fare gibi, kedi gibi bir şey yok.
Evet evet kurtulduk tamam ya hadi ya.
Kaçtı gitti mi ya? Ben bir tane kontrol edip geleceğim, tamam mı?
Hadi sen gel diyorum hadi kontrol gel.
Hadi sen çocukları oyala.
Tamam.
Sen çocukları oyala, ben hemen bakıyorum. Acaba nereye kaçtı bu ya? Bu tarafa mı kaçtı? Ne diyeyim ben buna? Pisi pisi mi diyeyim, kuçu kuçu mu diyeyim? Ne diyeyim bilemedim ki ya. Ay devam edelim bakalım. Buradan kaçmış olamaz ki, bu kadar merdiven nasıl çıkacak bu hayvan? Burada mı acaba? Yoksa beni mi kandırıyor Murat ya? Gerçekten de yok. Şuradan mı gidelim? Aa burada olabilir, evet. Evet evet burada olabilir. Şuradan gizlice bakacağım şimdi. Aa işte burada, gerçekten buraya kaçmış. Şu kapı açılsa da gitse bari. Neyse. Ay ben hemen gidip Elif Sinem'i oyalamam lazım. Kapı açılınca kaçacak galiba bu. Hadi gidelim. Elif Sinem'e buradan kaçtığını söyleyeceğim arkadaşlar. Elif nerede acaba? O kesin yine arıyordur var ya. Aa Kuzey! Kuzey burada yatıyor. Kuzey! İyi misin? Kapibarayı gördün mü? Kaçtı o, biliyor musun? Ama sakın söyleme Elif Sinem'e aramızda. Ben şimdi Elif Sinem'i bulacağım. Elif Sinem nerede? Bu tarafa mı gitti? Oraya gitti. Hemen geliyorum. Burada bekle beni. Elif! Elif! Anneciğim! Kapibara kaçmış. Gitmiş buradan. Kurtulduk kapibaradan.
Ne?
Kapibara kaçmış gitmiş annem.
Ya kapibara Kuzey'i ısırdım acaba ondan mı hastalandı Kuzey ya?
Bayıldı. Yok yok orada yatıyor, dinleniyormuş böyle. Keyif yapıyormuş.
Ha dinlemiyor mu?
Ne güzel değil mi?
Tamam.
Murat.
Ha.
Kaçmış kaçmış çak.
Kurtulduk ya.
Kurtulduk.
Evet.